Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Kendim çekeceğim bu seriyi. Ama ileriki videolarda ikinci, üçüncü bölümde Ali de gelecek. Şimdi arkadaşlar burada chest'i ben hazırladım zaten. Yeni bir seri, bununla savaşacağız. Sen ben oynamayacağım. Ali tabii ki de. Ben ölü olacağım tabii ki de. O zaman. Ama ben ölmem pek de. Böyle yaptım. Hop hop hop. Şöyle şunu şöyle. Şöyle şöyle.
Lütfen ağlama. Ve lütfen
Şunu şöyle.
Ranbir'e güvenmek zorundasın. Ranbir ne yapıyor olursa olsun bunu bizimle aile
Arkadaşlar şuradan hop. Şimdi şuradan şöyle map'e koyalım.
Biliyor musun abla, sen her zaman
Şöyle kapatalım kapıyı. Ev yaptım böyle.
verdin ve yanımda oldun.
En zor olacak. En zor Minecraft olabilir.
Tüm dünyayı karşı.
Doğru, en zor Minecraft bölümünde. Biz hop.
Ama bugün ablam
Sen uç bakalım, bir okuyarsın.
eğer sen bırakırsan
Arkadaşlar bunda birçok şey yapacağım. Büyük bir ev yapacağım. Ondan sonra Aligil'le falan şey yaparız. Madene gireriz.
senin yanında
Bir tek bende böyle güzel şeyler olacak. Aligil'de olmayacak. Aligil'le ben açacağım yani. Odunlar zaten hızlı kırarım. Elmas baltayla. Arkadaşlar niye yanında hiç kimse yok? Bu videoyu pazar günü çekiyorum herhalde. Doğru. Ben pazar günü çekiyorsam siz bunu pazartesi öğlen falan izlersiniz. Maden gece görüşümüz bitiyor bu arada. Gece görüşü boş ver. Şu an bunu izleyelim. Maden geçer misin? İnşallah mı? Gideyim. Şimdi gideyim şöyle. Şuradan. Arkadaşlar arkadan sesler gelirse kusura bakmayın. Cam açık. Şunu hop. Şimdi ne yapalım? Gezelim mi ya da şey yapalım mı? Arkadaşlar bu video çekiyorum akşam. Siz bunu yarın filan izlersiniz. Pazartesi günü.
Bir tane golden apple mı yesek? Yapalım yesek. Dedim. En zor Minecraft'ın yeni bölümüyle herkese merhaba arkadaşlar. Yatak bende var. 2, 5 hızlı karar herhalde bakayım. Bakın. Hızlı kırıyormuş şöyle. Arkadaşlar yorumlara yazın. En zor Minecraft'ta böyle eşyalarımın olmamasını istiyorsanız ya da kendim mi yapayım Aligil'le çekerek. Aligil'le demir bulup şey yap, öyle mi yapayım diye yorumlara yazın. Arkadaşlar bu videoya like atarsanız sevinirim. Like atın, yorum yapın, abone olun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar 2 gündür video atamıyorum, özür dilerim.
Burada en ufak bir iz bile olmamalı. Neden bardak altlığı kullanmıyorsun?
İşte birisinde okuldaydım, okuldan atamadım. Birisinde de
Ben de ondan sordum.
işte yorgundum, atamadım videoyu.
Çünkü Alex şirkete gitti. Haberin var sanıyordum.
Çekemedim. Şöyle hop. Arkadaşlar videoyu uzatmayacağım. 12 dakika falan böyle şey yapacağım.
Bugün de şirkete gitmek için çalışıyordu.
İkinci bölümde yaparız bayağı şeyler.
Hatta sırf bunun için takım elbise giydi.
Hop hop hop.
Şankar, doğru düzgün toz al.
Şimdi uç.
Ve <laughs> Evet o Sen git, çayı oraya verin.
Uç, uç. Arkadaşlar akşam oldum, direkt yatmayacağım, savaşacağım biraz.
Pekala Şankar, hadi
Ölürsem ne olur, benim bir şey olmaz. Hop, öldüreyim de bir yemek çıksın. Hop, hop, tamam, 63 oldu.
Merhaba Şah. Gel. Bugün en iyi arkadaşın evde değil.
Of, orman.
Şirkete gitti. Tamam.
Şöyle bayağı da iyiymiş. Aa şey. Bu ne lan? Hop, hop. Bak burada deniz olsaydı süper olur. Abi aşağı düşüyordum. Yemeğimizi yiyelim arkadaşlar.
İyi akşamlar. Haftanın haberlerine hoş geldiniz.
Şimdi hop.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, HDP'nin operasyonla ilgili ilk kez konuştu.
Şöyle atlasam hop. Of, oha.
Erdoğan, terörist planlanan terörist saldırısı dedi.
Of, kalbim öldü. Bir golden koyayım.
Teröre destek veren
Hadi yemeğime gerek yok, zaten akşam geliyor. Akşam olsaydı yerdim.
tepki gösterdi Cumhurbaşkanı.
Ölürdüm. Ama gençlik golden apple koymuşum yanlışlıkla.
Diye sordu.
Arkadaşlar ençsiz koyacaktım.
Başarılı PKK'ya silah verdi.
Ençli koymuşum. Hop hop hop.
Bu densizlerin amacı uluslararası alanda sıkıntıya sokmak.
Allahu Ekber. Abi. Ölüyordum. Arkadaşlar şimdi ölürsem
Uluslararası bu saldırılardan
bunu da böyle yazdım.
endişem yok.
Setlerim niye böyle ki?
Operasyon ve ilgili ilk konuştu.
Bu
Cumhurbaşkanı Erdoğan tüm günler töreninde konuştu.
kırılmazlık mı?
Gövdemiz iyi değil ya. Kırılmaz çıkmış. Kırılma 3. Kırılmaz 3. Ama bak demir. Hop. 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 Tamam. Demirleri aldık. O ne? Zombi mi? Ha, suymuş. Zombi sandım ya. Suyu. Şöyle. Şöyle. Şöyle hop hop. Abi yemek yemem lazım. Mecbur Minecraft'ta yemek lazım. Buraya bir tane alsam mı ki? Yiyeyim. Hop. Hop hop hop. Hop hop. Patlıyor. Of of of. Nasıl patlıyor lan? Uf, of. Şöyle hop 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 hop. Kırdım. Hop hop hop. Şunu kır. Şunu hop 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 hop. Bakayım. Abi ona lan XP kaynıyor yaptı. Ama atlarsam 1,5 falan kalp. Zombi gelirse öldürür doğru. Şöyle bir tane atayım. Hop hop. Hop. Hadi. Oy patladı. Nasıl patlama? Bloklar dışarı çıktı. Hatta bloklar bana gelmiş hatta. Hop. Hop. Sen nereye kaçtın? Çat. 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 Arkadaşlar ilk ok kullanıyorumdur. Gördüğünüz gibi bütün hayvanları buldum. Vurdum. <laughs> Vurdum. Vurdum diyor. Şöyle. Arkadaşlar. Şimdi şöyle gidelim. Böyle hop hop. Yoluna kılayım. Oh, iyi oldu. Hop. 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 Bunlar da ailesi olunca hemen ölüyor ya. Arkadaşlar video gelecek. Güzel videolar gelecek. Hunger Games, Egg Wars, Bed Wars. Egg Wars haritası bulduk arkadaşlar. Buldum yani. Aligil'le çekeceğim. Bir gün Egg Wars.
Yapımcılar yumurtayı camdan yapmışlar. Bir de ortaya elmas kazma, elmas kılıç, yay filan her şeyi koymuşlar. Obsiden. Ben bayağı bir obsiden aldım. Ali obsiden yapmış yumurtasını. Oynadık bir yer videosuz. Ali'nin geldim ben yumurtasını geldim. Ali obsiden yarı yapmış. Çok obsiden değil. Oo, o bir köy bulduk. Vallahi de köy bulduk. Ali şimdi gitti kaçtı yemek almaya, golden apple almaya. Ben bir kırdım Ali'nin yumurtayı. Ali geldi saldırdı bana, öldürdüm Ali'yi. Usame'nin yumurtasını da Usame hiçbir şey yapmamış. Geldi bana vurdu, aşağı düşüyordum az da. Oo, köy bulduk arkadaşlar. Madenci var mı bakayım şuradan. Yani işte öyle. İyi peki arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.